Gerçekten İsrail'de, Filistin'de işlenen bir insanlık suçu var, hukuksuzluklar var. Maalesef dünyanın gözü önünde bu adeta soykırım diyebiliriz buna. Oradaki Filistinli masumların üzerine bombalar yağıyor. Çocuklar katlediliyor. Sivil vatandaşların üzerine bombalar yağdırılıyor. Bu bir kere insanlık dışı, savaş suçu, adeta bir soykırım. Tabii dünyanın sessiz kalması gerçekten maalesef bunu hep söylüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da her platformda söylüyor. Uluslararası sistemin, uluslararası kuruluşların özellikle dünyada insanlığın sorunlarına artık çare olamadığını, dünya beşten büyüktür diyerek hep ifade ediyor. Ve Filistin meselesinde de başından bu yana Filistin'in toprakları yıllar boyunca İsrail'in işgali altında ve bugünlere gelindi. İşgal altındaki topraklar özellikle 67 sınırına dönülüp iki devletli bir çözüm olması noktasındaki Türkiye'nin dış politikası hep devam ediyor. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de tüm siyasi partilerin ortak mutabakatıyla bir metin ilan edildi. Orada da Sayın Meclis Başkanımız ve siyasi partilerin grup başkan vekilleri ortak bir metne tamamı imza attılar. Ve gerçekten Türkiye'nin bu noktadaki haklı tepkisini bütün dünyaya göstermek istiyoruz. Dışişleri Bakanımız bölgeye gitti ve bölge ülkelerini ziyaret ederek orada özellikle o kanayan yaranın artık durması için Türkiye olarak başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Dışişleri Bakanımız büyük bir gayret gösteriliyor. Temennimiz oradaki masum katliamının, çocuk katliamının bir an önce durması. Gazze'de abluk altına alınan yıllarca, şimdi elektriği kesilen, suyu kesilen, bunlar insanlık dışı şeyler. Maalesef uluslararası kuruluşların, küresel güçlerin ateşe körükle gittiklerini görüyoruz. Bu üzüntü verici. Özellikle Avrupa'ya baktığımız zaman Avrupa'da gösteriler, özellikle İsrail'i protesto ve Filistin'in yanında olmak isteyen insanların gösterilerine karşı Avrupa'da maalesef yasaklamalar olduğunu görüyoruz. Terör örgütünün propagandasına serbestlik yapan, onlara koruma kalkanı içerisinde gösteriler yapmalarına müsaade eden Avrupa'nın Filistin söz konusu olduğunda orada insanlık dışı katliamların protesto edilmesi, insan hakları mücadelesinin verilmesi söz konusu olduğunda gösterilere nasıl müdahale edildiğini ve yasaklandığını Avrupa'nın göbeğindeki ülkeler bakımından çifte standardı görüyoruz. Maalesef Türkiye olarak biz hep bugüne kadar bu akan kanın durması ve Filistin'de iki devletli bir yapının oluşması noktasındaki politikamızı hep sürdürdük. Bundan sonra da tek çözümün 67 sınırlarına dönülüp İki devletli bağımsız bir Filistin devletinin kurulmasından geçiyor bu sorunların çözümü. Ve inşallah akan kan bir an önce durur. Ateşe körükle giden ülkelerin aklı başına gelir. Uluslararası sistemde sessiz kalmaya devam etmez. Temennimiz bu. Ama Türkiye olarak özellikle oradaki masumların korunması, çocukların katledilmesinin önlenmesi noktasındaki mücadelemize hız kesmeden devam ediyoruz.